Sevgili kovalar ve yükselen kovaların bu hafta Merkür'ün Başak Burcu'na geçişi ortak finansal konularda olmuş olacak. Yani bu nedir? E, bu benim param değildir. Yani eşimin işi ve kazancı ve parasında bir değişim getirebilir. Eşimdeki iş değişimi, eşimin işiyle ilgili konularla, gündemlerle uğraşabilirim. Ya da ailede bir ortak para var ya da bir miras mevzusu var ya da bir nafaka gündemim var ya da işte bir mal var ortak ortak olan, bana ait olan değil. Bunlarla ilgili konular ve gündemler bu hafta içerisinde sizi oldukça ee, uğraştıracaktır. Yani daha çok bu konuları konuştuğumuz konular. Tabii ki sekizinci evdeki bir Merkür geçişini yaşayacağınız için sağlık konularına bu hafta içerisinde çok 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 dikkatli olmanız lazım. Sağlık, hastane mesaisi yaptırabilir. Ayrıca bankalar, borçlar, krediler, vergiler, yapılandırmalar, ödemeler gibi konularda bu hafta bol düşündüğümüz, konuştuğumuz ve koşturduğumuz bir gündem olmuş olabilir sizler için. Ayrıca kovaların ee, Mars ile e, Mars'ın etkisi, e, Mars mücadele ettiğimiz, daha çok zorlandığımız ama daha çok frene basmamız gereken yerleri söylüyor. Ve burada Mars'ın bu hafta zorlu etkileri özellikle iş ortamındaki kişilerle olan konuları ya da iş ortamındaki bir değişim konunuz ya da süreciniz varsa bu hafta içinde bunları konuşmak için doğru bir zaman değil arkadaşlar. Birlikte iş yaptığınız kişiler, müşterileriniz, tedarikçileriniz, iş arkadaşlarınız, mesai arkadaşlarınız da buna dahil. Buralarda biraz daha sakin kalmaya özen gösterin. Sağlık bu hafta sizin için kesinlikle bir numara, dikkat etmelisiniz.